Şş, bana bak. Eğer şikayetçi olursan Selin Hanım'ı yaşatmayız. Öyle içeri gireriz diye sevinme. Dışarıda çok adamımız var biliyorsun. Hatırlatayım.
Evet. Anlat bakalım Levent.
Anlatılacak bir şey yok amirim.
Levent. Ne demek yok lan? Anlat sen anlat. Olay nasıl oldu?
Olay falan yok amirim. Ee, ben şikayetçi değilim kendilerinden.
Ne demek değilim oğlum? Bu adamlar kaçırmadı mı seni?
Aa yok yok amirim, yani kaçırma yok. Ben kendim gittim. Ee, Kenan Bey'le biraz sohbet ettik. Hepsi bu. Yani büyütülecek bir şey yok.
Ne demek yok lan? Biz seni kurtarmaya gelmedik mi?
Aa çok teşekkür ederim amirim. Geldiniz. Evet sağ olun ama Kenan Bey beni kaçırmadı. Yani bir yanlış anlaşılma olmuş.
Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Yok amirim estağfurullah. Ortada bir suç olmadığı için ben şikayetçi de değilim.
Ne o lan? Niye şikayetçi olmadın oğlum? Seni öldürteceğimden falan mı korktun?
Bak Kenan Efendi, eğer Selin Hanım'a bir şey olursa bunu senden bilirim. Ve o zaman seni hiç kimse elimden alamaz.
Ne diyor lan bu kıl kuyruk?
Abi ben buna eğer şikayetçi olursan Selin Hanım'ı yaşatmayız dedim. İşe yaradı.
Ne diyorsun lan sen?
Yalnız bir şey söyleyeyim abi. Bu gerçekten de Selin Hanım'ı çok seviyormuş ha. Ha neden diyeceksin? Yani sınandı ve geçti o aşkın o cehennemli yollarından. Yani kendisini sevdası için feda etti. Helal olsun.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın oğlum? Selin Hanım'ın gözünde beni bitirdin lan. Beni bitirdin Selin Hanım'ın gözünde. Bu de kahraman yaptın. Allah belanı versin.
Abi ben sana hani içeride şey yapmayasın, yatmayasın diye ben orada hani girip konuşayım.
Kes! Kes! Kes ulan! Ulan ben bu hale düşecek adam mıydım be? Bu hallere düşecek adam mıydım ulan ben? Yok. Bu böyle olmayacak. Kenan istediğini alır. Zor oyunu bozar. Bozar! Sen göreceksin Selin Hanım. Göreceksin sen. Bakma lan bana! Bakma!